Kurumsal emlak zinciri Mabel, bayilik ağını hızla büyütmeye devam ediyor. Siz de Mabel bayisi olmanın avantajlarından yararlanmak ve bölgenizde kazanan bir emlak ofisi olmak ister misiniz? Şimdi arkanıza yaslanın ve geleceğinizi değiştirmek için bana kulak verin. Emlak sektörü her zaman talep gören, krizlere dayanıklı ve daima büyüyen bir sektördür. Düşük başlangıç maliyetleri ile minimum risk alarak işinizi kurabilir, kazancınızın sınırlarını siz belirleyebilirsiniz. Kurumsal bir marka müşterilere profesyonellik ve güven aşılar. Profesyonel çalışma ve kurallar sayesinde müşteri memnuniyeti artar, sektörde saygın bir yer edinirsiniz. Kurumsal bir kaliteye ve standarta sahip olur, kendinizi başarılı bir işin tam ortasında bulursunuz. Sistemli bir iş modeli ile riskleri en aza indirmiş olursunuz. Kurumsal markalar profesyonel reklam kampanyaları yürütürler. Böylece geniş bir müşteri kitlesine hızla ulaşmış olursunuz. Peki neden Mabel?
Mabel'i tercih ettiğiniz an daha önce hiç emlak işi yapmamış olsanız dahi kapsamlı eğitim programlarımız ile kısa sürede kazanç elde edersiniz. Uzman ekibimiz sosyal medya paylaşımlarınız için sizlere içerik desteği sunar. Müşterilerinizin beklenti ve görüşlerini en üst seviyede cevaplamak için genel merkez müşteri memnuniyeti aramaları yapar. Bölgenize sponsorlu reklamlar vererek hızla tanınmanızı sağlar. Portföyleriniz için yurt içi ve yurt dışı satış ve pazarlama desteği verir. Bayiliğiniz süresince ücretsiz hukuki destek sağlar. Kapsamlı konut projelerinize danışmanlık hizmeti verir. Personel bulma ve eğitimi konusunda insan kaynakları desteği verir. Gayrimenkulünü satmak isteyen müşterileriniz için sizlere eksper raporu sunar. Müşterilerinizin fırsat yatırımlarının hızla satılması için genel merkez portföy alımları yapar.
Unutmayın, bugün atacağınız bir adım kısa sürede size büyük bir kazanç olarak geri dönecektir. Ben de kendi işimi kurmak, kazancımı arttırmak, sektörde fark yaratmak, lider bir emlak ofisi olmak istiyorum diyorsanız tercihiniz Mabel olsun.